Türkiye savunma sanayinde destan yazmaya devam ediyor. Hava, deniz ve kara araçları üretiminde adeta çağ atlayan savunma sanayi ürünleri Türkiye'nin en önemli ihracat kalemini oluşturuyor.
Engellemelere aldırış etmedik. Yapılamaz denilenleri bir bir hayata geçirdik.
Burkina Faso Türk yapımı Akıncı TİHA'yı envanterine ekledi. Bayraktar TB2'nin ardından bu adımı atan Burkina Faso, Akıncı'nın yanında bazı Türk güdümlü mühimmatları da tedarik etti.
Burkinabè. Un lot de vecteurs aériens que le chef de l'État.
Düzenlenen törende Burkina Faso Devlet Başkanı İbrahim Traore'nin de katılımıyla son dönemde envanterlerine dahil ettikleri Bayraktar TB2 SİHA'ları da görücüye çıktı. Burkina Faso Devlet Başkanı İbrahim Traore, Burkina Faso'nun savunması Türk Bayraktar Akıncı SİHA'ya emanet dedi ve işbirliğimizin mimarı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.
À la réception d'abord.